Yani şahsiyetini kardeşlerinin şahs-ı maneviyesi içinde eritip öyle davrandığı için inşallah ehli hakikatin riyadan kurtulmaları gibi bu sırla onlar da kurtulurlar. Risale-i Nur talebeleri biz tabirini nasıl kullanıyorlar efendim? Ne anlıyorlar?
Risale-i Nur'un şahs-ı maneviyesinin mümessili hesabına yapıyor. Yani kendi müflis, kendinde bir şey yok. Kendine ait bir şey yok. Yani. Yaptığı bütün amellerinde, yaptığı bütün hizmetlerinde, faaliyetlerinde bir işe hesabına yapıyor. Buna en güzel misal askeriye. Bir askerin e, muvaffakiyeti, muvaffakiyeti kendisine lojistik desteğinden, yemeğini getirmesinden, işte talimi, talimgahını yaptırmış olmasından, yani her şeyiyle askeriyeye aittir. Kendisi sadece şahsını orada bulunduruyor. Yaptığı şeylerin hepsi askeriyeye mal olur. Aynen bunun gibi biz de bir kışlanın neferleri gibiyiz. Bir bedenin azaları gibiyiz. Yani bir bedenin muvaffakiyetinde el iddiada bulunmuyor. Ben çok çalıştım. Göz iddiada bulunmuyor. Ben çok çalıştım. Ee, beyin bilmem ne demiyor. Evet, beyin tam faal olabilir ama el ayak çalışmasa bir şey yapamaz. Çok basit gördüğü bir şey de en mühim bir şey gibi ehemmiyettedir. Yani e, Risale-i Nur talebesinin enaniyetten kurtulmasının çaresi fenafil ihvan sırrınca kendi hesabına yapmamış olmasıdır. Yaptığı hizmeti kendi hesabına yapmamış olmasıdır. Eğer kendi hesabına yaparsa, tesahüp ederse elbette kendisine bir pay çıkaracaktır. Ve enaniyet oradan yol bulacaktır. Risale-i Nur'da fenafil ihvan meselesi de nefsin terbiyesi noktasından ehli tasavvuf gibi riyazetle, mücahadeyle, nefisle meşgul olmak tarzıyla değil, kendi yaptığına sahip çıkmamak tarzıyla. Bana ait değil. Ben Risale-i Nur'un şahs-ı manisinin mümessili hesabına çalışıyorum. Hakiki olarak. Vicdanında, nefsinde kendine bir pay çıkarmamak. O zaman o insanın bir meziyeti, bir fazileti, bir kemalatı, bir kazancı bir şey yok ki neyle iftihar edecek?
Risale-i Nur'da metot budur. Eneden kurtulmanın metodu budur. Yani nahnu, biz, ben demeyin, biz deyin. Ben yok. Bizim meslekte ben yok. Ben sıfır toleranslıdır. Ben yok. Ene meselesinde zamanımız ene olduğu için, ene zamanı olduğu için bu meselede tolerans yok, sıfır. Merciyet de yok. Merciyet de yok. Üveysi meşrep. Arkasını gösteriyor. Kimsede bir şey yok. Bu çok zordur ha. Bu basit geliyor ama. Şimdi düşün ki Hazreti Ömer Efendimiz ancak gıdım gıdım nefsini ikna edebilmiş. Fahri Cihan Efendimiz demiş ki sen ne kadarını benim hesabıma yapıyorsun? Ne kadarını bana verebilirsin? Demiş işte dörtte birini ya Resulallah. İyi edersin ama dörtte birini sana veriyorum en azından. İyi edersin ama azdır demiş. Ondan sonra yarısını demiş. İyi edersin ama az. Üçte ikisini. İyi edersin ama az. Hepsini ya Resulallah. Şimdi iman ettin ya Ömer. Şimdi iman ettin. Çok zordur bu iş. Kolay bir iş değil. Yani düşün ki sen bütün namazın, niyazın, orucun, zekatın, onun, onun neyin var? Sana ait hiçbir şey yok. Vermişsin yele. Sahibine göndermişsin yani. Sana ait bir şey yok. Çok zor bir şey. Bir gün otur böyle. Hepsinden vazgeç hele. Çok zor. Çok zor. Bir deneyelim. Bir deneyelim, bu iş çok zor. Bu olmadıkça ene yerinde duruyor. Bu olmadıkça eneden kurtuluş çaresi yoktur. Dün Sultan Feyzi Hazretleri'nin bir nasihatini okudum bir yerde. Musa Özdağ'ın kitabı da. Diyor ki bir günaha ettiğin tövbenin kabul olmasının alameti o günahın bir daha işlenmeyecek surette kalbinden silinmesidir diyor. Silinmemişse <laughs> o tövbe kabul olmamıştır diyor. O tövbe kabul olmamıştır. Bir daha hatırlamak istesen hatırlayamıyorsun. Tövbe öyle olur. Evet, o zaman tövbe kabul olmuştur.
Aklında fikrinde olan yaptığın iyilikler indallah makbul olan iyilikler değildir. Senin yanında var. Daha onlara sahipsin sen.